Ya kedi çok tatlı. Neyse herkese selam, ben Gülseren, bugün sınava devam edeceğiz, biliyorsunuz zaten ne sınavı oldu. Evet arkadaşlar, en son Luna Park'ın sahibinde kalmıştık. Parkın sahibi bu kedi. Buna dönüşebiliyoruz. Bakın kediyi. Ben çok sinirliyim. Bu kedinin çok iyi güçleri var. Ben bu güçlerden etkileniyor mu? Deneyeceğiz. Evet. Neyse hadi gelin Luna Park'a gezelim. İlk şu trene gidelim. Çok iyi ya. Böyle videolar gelmesi için iki. Of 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 of, ben sıkıldım. Geziyoruz da ben sıkıldım, canlı yayın açmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle açacağım. Ama şu da var ki beş veya altı hafta sonra açarım. Neden mi bu kadar uzun? Çünkü okullar kapanacak ya ondan. altı Haziran'da video atacağım ama sürprizli video. Dün bu videoyu atamadım çünkü sınav olanlar varmış, bazıları çok seviyor. Videosu atacağım biraz. Çok şey yapacağım. Aklıma video fikri çok var. Şimdi şu çocuklarda sıra. Bazıları mafya çocukları demiş. Ama öyle değil. Ama tüm gizemleri göreceksiniz.
İçeriye gidelim. Aa, bunlar bizi seviyor. Hocam biz güçlü müyüz ya? A bak şu işe. Keresinde ben buraya gelmiştim. Bunlar bana kötü davranışlarıydı. Yalancı herifler. Burada ne var? Yesik. Söveceğim en son ya. Ben bunu alıyorum. Bak şu gizemde kaldık. Dakik yorumlara bakacağım. Yok artık bunlar mafya çocuğu mu, herkes öyle diyor. Aslında değil, küçülme bariyeri var. Neyse. Ben gülmedim, aklıma video geldi de. Ya bir de baya video atasım geliyor ama baya ödev var ya, iyi ki yaptım. Yarın ben figür sipariş edeceğim, belki videosu gelir. Furkan'ın cinsiyeti erkek. Arkadaşlar şu soruyu yapıyorum. Cinsiyet erkek. Bay iyi.